Güzellik baksana.
Pardon?
Nereye gidiyorsun fıstık?
Sen git de biz seni sırtımızda taşırız.
Dağ başı mı canım burası? Uzak durun benden.
Oo yavruya bak, sert yaptı.
Nereye gidiyorsun? Sohbet ediyorduk.
Ne sohbeti ya? Vallahi polis çağırırım şimdi.
Sakin ol yavrum, sakin ol.
Alper, çok korktum.
Korkma, ben buradayım.
Yürüyün lan!
Böyle şeyler olmazdı burada ya.
Hiç belli olmaz. Bundan sonra sabah sporunda sana ben eşlik edeceğim. Seni asla yalnız bırakmam.
Sen işe gitmedin mi?
Ya aslında gidiyordum da seni görünce yalnız bırakmak istemedim.
Takip ettin yani.
Tam olarak öyle sayılmaz.
Neyse, iyi ki geldin. Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra hep yanındayım Dilara. Hep. Sevindiğinde, üzüldüğünde, korktuğunda her zaman yanındayım. Neyse. Ben seni eve bırakayım. Bu kadar sabah sporu yeter. Sonra da işe geçeyim. Sonra geç kaldığım için baban haşlamasın beni.
O Bora'nın seni üzmesine asla izin vermeyeceğim. Seni çok seviyorum. Tahmin ettiğinden daha çok. Canım kardeşim benim.
Aferin. İyi iş çıkardınız.
Elinde amma ağırmış abi. He abi, para da hesaba geçmiştir değil mi?
Evet, hesabınızda. Beni unut.